Zindanda bir şarkıcının 20 günlük emzirilmeye muhtaç ama çığlıklarını duyuramayan bebeğin sesi olma gayreti. Zindanda 20 günlük emzirilmeye muhtaç, adeta Kerbela'daymış gibi bir bebek, bebeğinin acısını gören anne ve bebeğin çığlıklarının sesi olan bir şarkıcı hanımefendi. Ve o bebek zalimin zulmünden dolayı Rabbine dualaşalımla müracaat ediyor. Allah'ım hapishanenin karanlık dehlizlerinde, demir parmaklıkların arkasında özgürlüklerinden mahrum bırakılmış, süt almaya ihtiyacı olan 20 günlük bir ve birçok bebek, onun annesi ve anneleri, yaşanılan bu zulmü zulümhaneye çeviren, insanlığından uzaklaşmış, vicdanları sönmüş, kalpleri kararmış, adaletten mahrum, zulmeden ve zulme çanak tutan yöneticiler ve gardiyanlar vardı Allah'ım. 20 günlük bir bebek vardı Allah'ım, konuşamayan ama ağlayan, ağlayıp da susturulamayan, aç ama emzirilmesine izin verilmeyen, suçsuz ama suç üretilen, masum ama iftira atılan, oynamak isteyen ama oyuncağı olmayan, evinin balkonlarına çıkıp parka gidip oyuncakların arasında annesi babası ile yaptığı uçurtmayı uçurtmak, ağaçlara tırmanıp gökyüzünün maviliğini, özgürce uçan kuşları seyretmek isteyen ama ağaçlara ulaşamayan, demir parmaklıkların arkasından ve arasından ışığın geldiği noktaya bakan ama demir parmaklıklara anlam veremeyen bir bebek vardı hapishanede Allah'ım. Hapishanede o bebeğin bir de çaresiz ve suçsuz ama suç üretilen annesi vardı. Araf suresinde andolsun cin ve insanlardan küfre, kötülüğe ve nankörlüğe sapan birçoğunu cehennemlik olarak yetiştirip ve fırsat verip çıkardık ki onların kalpleri vardır. Bununla gerçeği kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır. Onlarla ibret alarak görüp bakmazlar. Kulakları vardır. Bununla işitip hakikati duymazlar. Bunlar hayvanlar gibidirler. Hatta daha aşağılıktırlar. İşte bunlar yaratılış amacından ve ahiret hazırlığından gafil olanlardır. Allah'ım 1400 sene önce indirilen bu ayet-i kerime adeta günümüzde yaşanılan ve yaşatılan zulmü resmediyor. Senin zaman ve mekanla sınırlı olmadığını, büyüklüğünü ve azametini bu ayet-i kerime tasdik ediyor. Çünkü bütün bu yapılan zulümlere çanak tutan, zulmeden, duyarsız ve hissiyatsız davranan, gözleri görmek ve kulakları duymak istemeyen hapishane yöneticileri, gardiyanları ve onları izleyen halk vardı. Oysa ki haksız yere iffetlerine atılan iftiralar ve yalanların tam tersine ülkesini seven, Kur'an düsturlarıyla sünnet seniye çizgisinde yaşamaya gayret gösteren insanlara senin ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem adının şehbal açması için çalışan bu anneler, genel manada insanlar ayetin ifadesiyle İnsan suresinde kendi canları çekmesine rağmen yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire seve seve yedirirler. Haşr suresinde kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederlerdi, hayatlarına gaye edinmişlerdi. Asr-ı saadette bu ruh ve düşünce zirvedeydi. Günümüzün iz düşümleri olan bu anneler Kur'an-ı düsturla hasbilik, diğergamlık, fedakarlık, İsar ruhuyla yemeyip yediren, içmeyip içiren, vicdanı sönmemiş, kalbinde sevgi tohumları her daim ekili olan, lügatlarında kine, nefrete yer ayırmayan, narin, nazik, şefkat abidesi masum ve suçsuz ama suç üretilen anne 20 günlük bir bebek ile hapishaneye atıldılar ve oralarda hürriyetlerinden mahrum yaşamak zorunda bırakıldılar. Allah, Anadolu'nun bağrında sayısını bilmediğimiz ve tespit edemeyeceğimiz kadar gözü yaşlı, yollara revan, kolu kanadı kırık, elleri boş, kalpleri kırık, evlatlarını 10 yıldır ve hatta daha fazla görmeyen analar, analarının cenazesine gidemeyen evlatlar ve çığlıkları ve çileleri asırlara destan olacak analar ve Anadolu'nun her yerinin Kerbela'ya döndüğü ve ülkenin adeta özgürlüklerinin kısıtlandığı açık hapishaneler var. Allah'ım, Allah'ım Kur'an düsturlarıyla hareket ettiğini söyleyen, sünnet-i seniye çizgisinde yaşadığını ifade eden ve yapılanları din adına yaptığını söyleyen insanlar maalesef bu bebelere, çocuklara, annelerine ve bakıma muhtaç ihtiyarlara, hastalara zulmettiler ve zulmediyorlar. Bunu okuyacağım ayetlere, hadislere ve veda haccına göre söylüyorum. En'am suresinde onlara şöyle de: gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri bildireyim. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü sizi de onları da biz rızıklandırıyoruz. Açık olsun, gizli olsun hiçbir günah ve kötülüğe yaklaşmayın. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı cana kıymayın. İşte bunlar akıl erdirmeniz için Allah'ın size emrettiği hususlardır. Nisa suresinde yetimlere haklarını, mallarını verin. Helal haram olanla değiştirmeyin. Onların mallarını kendi malınıza katarak yemeyin. Çünkü böyle yapmanız gerçekten çok büyük bir günahtır. Yine Nisa suresinde yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler aslında karınlarına sadece Ateş doldurmuş oluyorlar. Onlar pek yakında çılgın, alevli bir ateşe gireceklerdir. Maun işte o yetimi şiddetle iter, kakar. Müslim'deki bir hadis-i şerifte Allah'tan sakının ve çocuklarınızın arasında adaletli olun diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hicri 10. yılda yaptığı veda haccında sayıları 114 bini bulan hacılara hitaben hayat, din, akıl, mal ve neslin korunması emanet olduğunu 14 asır önce bizlere bildiriyor ve her Müslüman emanet olduğunu ve o emanete sahip çıkılması gerektiğini ifade ediyor. Ey gönüllerimin sultanı efendim, 1400 asır önce bütün insanlığa sevgi ve barış içerisinde yaşamanın önemli hususlarından birinde veda haccında şöyle hitap ediyor. Bugün, bu ay ve bu belde nasıl kutsal ve masum ise canlarınız, mallarınız ve ırzlarınız da öylesine masumdur. Yine yedi helak edici şeyden sakınınız diyor. Bunlardan biri de haklı durumlar müstesna Allah'ın haram kıldığı bir cana kıymak. Bismillahirrahmanirrahim'deki Rahman ve Rahim olan Allah'ım bebelerin masumiyetini, saflığını, günahsız oluşunu vesile ederek annelerin şefkati ve merhametini, kutup yıldızı bir varlık oluşunu, ailelerin temeli direği esası olan anneleri ve yaratıcı kudretin de en önemli değeri dünyada ukba endeksli varlıklar oluşunu, simaları cennetteki hurilerin yüzleri kadar uhrevi ve bakışları meleklerinki kadar derin olan anneleri vesile ederek huzuruna gelmek istedim. Ayetlerde, hadislerde ve veda hutbesinde kadının hakları, çocuğun, yetimin hakkı, neslin muhafazası ve devamı için hem müjdeleyici hem de önleyici, caydırıcı bir tebligat vardı. Allah'ım bütün bu değerlere rağmen acı çeken ve acı çektirilen, zulmedilen ve işkence edilen 20 günlük bir bebek ve anneler, onlara ağıt yakan, eli, dili, düşüncesi vicdanlı bir şarkıcı vardı zulümhanede. 20 günlük bebek Halikına adeta hal diliyle dünyaya geldiğim şu ilk günlerimde hiçbir şey yapmadığım halde canımı, aklımı, dinimi, malımı, neslimi, geleceğimi ve hürriyetimi ihlal ettiler ve ediyorlar. Bu zulümleri ve işkenceleri yapanları sana havale ediyorum Allah'ım diye Rabbine halini arz ediyordu bebek. Sen adil mutlaksın, her şeyi gören, duyan ve bilensin. Bizleri zalimin eline bırakma diye ağlıyorlar annesi ile. 20 günlük bebek, ahiret, mizan, hesap günü, sırat, cennet ve cehennem diyor ve Adıl ismine sığınıyor. Bebek yaratılışının gereği olarak hal diliyle şöyle devam ediyor.
Allah'ım bizleri sana güven ve itimat yolunda kalben her türlü beşeri güç ve kuvvetten teberri edip her şeyin yegane kudret sahibi olan Allah'ım sana havale ediyorum. Başka güç kaynaklarını beni, bebeleri, annelerini ve bizleri bırakma. Sebeplere tevessül ile beraber onlara tesiri hakiki vererek bizlere sana teslim payesiyle şereflendir. Allah'ım ulu dergahından bize öyle bir lütufta bulun ki senden gayrı bütün masivadan gelebilecek iyilik ve lütuflardan bizleri müstağni kılsın. Allah'ım yüce katından bizler öyle bir nusret ve yardımda bulun ki senden gayrı bütün masivadan gelebilecek destek, arka çıkma ve yardımlardan beni, bebeleri, onların annelerini, zulme maruz kalanları müstağni kılacak ölçüde olsun. 20 günlük acı çeken, acıkan demir parmaklıkların arkasında vicdanları çürümüş, işkenceci gardiyanların arasında büyüyen, yürüyen ve özgürlükleri çalınan bebek niyazına ve yaratanına şöyle dua ediyor. Allah'ım bizlerin burada sesimiz olacak ve çığlıklarımızı duyuracak insanlarla buluşturur musun? Allah Celle Celaluhu bu duaya net bir cevap veriyor. Allah bu duaya net bir cevap veriyor. Artık cezaevinde 20 günlük bir bebeğin yanında vicdanlı, eli kalem tutan, acılarını ağıtın ve şarkısını yazan, yazdığını söyleyen, kendi yazdığını sazı ile çalan bir hanımefendi kalmaya başladı. Kendisine atılan iftirayı ve kendi suçsuzluk halini unuttu. Bebelerin gözyaşları ile gözlerini ceyhun etti. Kalem verilmemişti ama kendine odundan bir kalem yaptı. Kağıt verilmedi ama duvarı kağıt yaptı ve yazdı. Yazmaya devam etti. Yazdığını besteledi, bestelediğini sazıyla çaldı. Adeta şahit oluyordu acıya, ızdıraba, emzirilmeye müsaade edilmeyen yeni doğmuş bebelere yapılan zulme. Şarkıcı hanımefendi özgürlüğün sembolü, barışın güvercini bir kuş pencerelerinde yalnız bırakmadığını ifade ediyor. Güvercin onlara yapılan zulme ve söylenilen şarkıya şahitlik yaptı. Allah'ım sen ne büyüksün. Senin kün feyekun emrin ile canlar ve canlılar adeta orada buluşmuştu. Nazik, narin bayan adeta demir perdelerin arkasında aslan kesildi ve derdini anlatamayan bebelerin sesi, soluğu oldu. Sen ne büyüksün Allah'ım, semi ve basirsin, duyulmayanı duyan, işitilmeyeni işiten, görülmeyeni gören, kimin neye ihtiyacı varsa karşılıklı verensin. Çakallar ve kurtlar, Aslanlardan korktukları için seslerini duyurmasınlar diye hapishanelere atmışlardı o hanımefendiyi. Gökyüzünün görülmediği nemli ve karanlık duvarların arasında o bebeğin ve hürriyetin sesi oldu. Aslan kesilen bayan, zindanda hakkında nasıl karar verileceğini bilmeyen hanımefendi verdiği sözünde durarak bebelerin sesi olmaya devam ediyor. Konuşmayı, yürümeyi hapishane koridorlarında öğrenen suçsuz bebeler kıyamet günü şahitlik yapacak, adeta veda hutbesinde iştirak edenler gibi. Ben şahidim ya Rabbi, ben şahidim ya Resulallah yapılan zulümlere diyecekler. Sen ne büyüksün Allah'ım, bizlere de şahitlik yapar mısın 20 günlük bebek ve bizlerin de o ağır ve acılı gününde elinden tutar mısın? İsra suresinde yetimin malına yaklaşmayın, ancak buluğ çağına erinceye kadar koruma ve geliştirme niyetiyle ona en güzel şekilde yaklaşabilirsiniz. Verdiğiniz sözü de yerine getirin. Çünkü herkesi verdiği sözden mutlaka sorguya çekilecektir. Kur'an'ın ayetlerini okuyan, Kur'an'a göre amel ettiğini söyleyen ama gırtlaklarından aşağıya inmeyenleri Kur'an şu şekilde tarif ediyor En'am suresinde. Bu Rabbinin dosdoğru yoludur. Öğüt alıp düşünmesini bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıkladık. Yine En'am suresinde de ki kör olanla gören bir olur mu? Yine de düşünmeyecek misiniz? Ya Rabbi, senin ayetlerini okuyan ama düşünmeyenler, düşünemeyenler, düşünmek istemeyenler, kanunda suç olmayan ama suç üretilerek suçsuz insanlar zindanlara atılıyor. Orada zulme maruz kalıyor. Daha acısı bu zulme çanak tutacak dilsiz şeytanlar var Allah'ım Anadolu'nun bağrında ve onlar bu zulmü seyrediyor. İffeti muhafaza etmek Kur'an ve sünnetle sabit iken soruşturmalarda kadınlar çıplak aranıyordu. Dinimizin bedeni korumanın farz dediği yerde sağlam girenlerin hasta olduğu bir zindan vardı. Efendimiz veda haccında sallallahu aleyhi ve sellem 14 asır önce mallarınız ve ırzlarınız da masumdur diyor. Evet, bunu dediği halde emzirmesi gerekli olan anne çocuğundan ayrı bırakılıyor ve o anne sütünü zindanda lavaboya gözyaşlarıyla sağıyordu. Hijyenik ortamın olmadığı, insanların balık istifi gibi yattığı, kapılarını ve pencerelerini görünce insanın içini kara bulutların sardığı, kapıların rengini insan psikolojisini bozsun diye siyaha boyandığı, sıcak ve soğuk suyun kısıtlı verildiği, ailesiyle tehdit edildiği, ilaçların verilmediği, revire yatırılmadığı, hastaneye sevk edilmediği, kantin ücretlerinin artırıldığı, okumak istedikleri kitapların verilmediği ve bunların arasında Kur'an, siyer, dua kitaplarının da olduğu, mektupların ulaştırılmadığı, tuvaletlerden çıkan sıçanların ve farelerin mikroplarına maruz kalmış, bakıma muhtaç, genç, yaşlı, sağlıklı, hasta, zindanlarda kalan on binlerce insan ve halen günlük emzirilmeye ihtiyacı olan bir ve birçok bebek vardı Allah'ım Celle Celaluhu. Bununla beraber tek kişilik hücrelerde günlerdir gün ışığı görmeyen, ilacı verilmeyen, işkence edilen yaşlı, hasta, bakıma muhtaç kalanlar vardır. Allah'ım bunu da mı yaparlar diyeceğimiz ölümlere sebebiyet verdiler. Ülkesini seven, işini iyi yapan bir komiser beyaz bir sandalyeye mahkum edildi. İlaçlarını vermedikleri ve zamanında tıbbi yardım yapmadıkları için ölüme terk ettiler ve beyaz bir sandalyede öldürdüler. Evine baskın yapılarak intihar ettiği süsü verilen insanları balkondan aşağıya iterek ölümüne sebep olunan insanlar var Allah'ım. Allah'ım hapishanelerde adeta Kerbela'da suya düşen kan tekrar yaşanıyordu. Yezidlerin, Şimirlerin, tiranların hışmına uğramışçasına Kerbela'da susuz bırakılan bebeler gibi zindanda da bebeler anne sütünden mahrum bırakılıyordu. Dinimizin yönettiğiniz halkın idarecilerine adaletli olun diye tavsiye etti. Yerde idarecilerin su bile vermeyin sözü masum bebelerin üzerinde uygulandığı bir zindan, ağaç kovu ile beslensinler sözüne itaat etmek için yalakalık yapan bir kısım gardiyanlar, memurlar, masum bebeleri ve çocukları zindanda aç bıraktılar Allah'ım. O bebek hal diliyle ne olur bizleri hürriyetimize kavuşturur musun diyordu ve niyazda bulunuyordu. Allah'ım ne olur annelerimizin iffetlerine atılan iftira çamurunu temizler misin diyordu bebek adeta. Allah'ım zulmeden gafil insanlardan eyleme bizi. Allah'ım zulmedenlerin ellerine bırakma bizi. Bizi festakim kema ümirt, emrolunduğumuz gibi dosdoğru eyle. Bizi sana yaklaştıracak ne varsa ben ve annem onu istiyoruz diyordu. Ali İmran suresinde gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olan sizlersiniz diyor. Ümit inanç işidir. Malikül mülk olan Allah'ım her şeyin sahibi olduğun gibi kalplerin sahibi de sensin. 20 günlük bir bebeğin ve annesinin sesi ve duygusu ile Dua ederek belki insaf ehli olan insanlar bebeleri ve annelerini bırakırlar diye huzuruna geldim Allah'ım. Hapishanede 20 günlük bir bebeğe ve annesine zulmedenlerin de aileleri ve çocukları var. Allah'ım evladı olan annelerin ve babaların liyakatleri varsa vicdanlarına duyur. Zulmeden, zulme çanak tutan kimler varsa sonlandırsınlar. Eğer liyakatları yoksa senin adıl ismine havale ediyorum. O zulmedenlerin ve çanak tutanların liyakatları varsa gözlerine, kulaklarına, akıllarına, vicdanlarına, insaflarına ve insanlıklarına imkan ver. Eğer liyakatları yoksa senin adıl ismine havale ediyorum. Onlara liyakatları varsa ölümün, kabrin, münker nekirin, hesabın, mizanın, sıratın, cennet ve cehennemin, bir sözle ahiretin varlığını hissettir. Allah'ım eğer liyakatları yoksa senin adıl ismine havale ediyorum. Evet, bebek annesine şöyle diyor. Ben diyor, Kur'an'daki anlatılan iffetine sahip çıkman, yalan söylemeyen, ülkesini seven, Kur'an düsturlarıyla sünnet-i seniye çizgisinde yaşamaya gayret gösteren, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim dediği hadis-i şerife layık olmak isteği olan, emri bil maruf, nehy anil münker için iman, ibadet, ihlas, ihsan, hasbi, diğerkamlık, fedakarlık, İsar ruhuyla hareket etmeye çalışan, kine nefrete, duyguda, düşüncede, tasavvurda ve davranışta yer ayırmayan, narin, nazik, şefkat abidesi, masum, adaletten ayrılmayan, emniyet ve mahkeme yolunu bilmeyen annemin öğretilerinden biliyorum bütün bunları diyor. Zindanda 20 günlük bir bebek vardı ve onun da bir annesi ve zulme dur diyen bir şarkıcı hanımefendi vardı. Ve bu bebek annesinin azizliğini, anne azizliğini şöyle anlatıyordu. Allah'ım sen anneleri ne güzel özelliklerle onları sorumluluklarına karşı donanımlı yaratmışsın ve yeryüzünün şefkat kahramanların temsilcisi yapmışsın. Anne, ana kendi dünyasında bir kutup varlık. Anne, ailenin temeli, direği, esası ve yaratıcı kudretin de en önemli bir yaratılmışı diyordu bebek. Yuvada her şey annenin etrafında döner. Ona dolanır ve ona dönüşür. Anne ise kutup yıldızı gibi hep kendi çevresinde döner ve ucu gökler ötesi bir yörüngede yol alır. Anneler dünya ukba endeksli varlıklardır. Simaları cennetteki hurilerin yüzleri kadar uhrevi, bakışları meleklerinki kadar derin, duyguları da ruhanilerinki kadar durudur annelerin. Onlar suyu, toprağı, havası, ötelerden getirilmiş mübarek bir zeminin gülleri gibi o kadar imrendirici, o kadar sevindirici, o kadar sevimli ve o kadar da büyüleyicidirler.
Allah'ım sen annemi, anneleri ne güzel özelliklerle yaratmışsın diyordu bebek adeta. Bu analara yüzyıllarca beşiklik yapmış bir Anadolu'muz vardı. Hazreti Hasan radıyallahu anh döneminde ve şimdilerde bağrı yanık, Fırat ve Dicle'nin suyuna düşen kan vardı. Bugünlerde ise gözü yaşlı analar var Anadolu'nun. Allah'ım Anadolu'nun bağrında sayısını bilmediğimiz ve tespit edemeyeceğimiz kadar gözleri yaşlı, yollara revan, yollarda kalmış, kolu kanadı kırık, elleri boş, kalpleri kırık, evlatlarını 10 yıldır ve hatta daha fazla görmeyen analar, analarının cenazesine gidemeyen evlatlar ve çileleri asırlara destan olacak analar var Allah'ım, analar var Allah'ım. Allah'ım bizim liyakat, kesp ve aczimize göre değil, senin rahmet, kerem ve azametine yakışır bir şekilde iyilik, güzellik ve ihsan ile bizleri şereflendir. Öyle ki başkalarına nazarlarımızı çevirecek ihsan beklentilerinden ve cemile kırıntılarından bizleri müstahni kılacak ölçüde olsun. Allah'ım kıyamet sabahında senin zatının ışıkları, rahmeti ve cemalullah'ın ile aydınlansınlar. O bebeler, o anneler, Anadolu'nun bağrında yetişen gözü yaşlı anneler. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında haşrolsunlar. Onların geleceği cennetin cuma yamaçları gibi neşeli ve vuslatı da kutlu olsun Allah'ım. Allah'ım vebadan, her türlü beladan, depremden ve depremin verdiği zararlardan, sel ve sel felaketlerinden, her çeşit hastalık ve derdin kötülüklerinden bizleri koru, kurtar, halası eldir. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Hissettiğimiz ve hissedeceğimiz ağrının bizi inletmesi muhtemel acıların ve şerrinden Allah'ın izzet ve kudretine sığınırız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ey alemlerin Rabbi, ey bütün insanların Rabbi, ey acı ve ızdırapları gideren Allah'ım, bütün hastalıklara şifa ver. Şifa veren ancak sensin. Senden başka şafi yoktur. Öyle bir şifa lütfet ki hastalıktan hiçbir iz bırakmayacak şekilde olsun. Allah'ım her anımızı mağduriyetlerden, mazlumiyetlerden ve mahpusiyetlerden koru. Bizleri de mazlum ve mağdurlara maddi manevi yardım mülahazalarıyla ve gayretleriyle dop dolu eyle ve inşirah ver. Dinimize ve dünyaya müteallik bütün işlerimizde insi ve cinni şeytanların sürekli kötülüğü emredip duran nefsi emmarenin vereceği zararlardan, elinden dilinden emin olunan müminleri ve inanan kullarına karşı kalpleri kin ve nefret duygularıyla dop dolu düşmanların saldırgan davranışlarından bizi muhafaza et. İnsi ve cinni şeytanların tuzaklarından, komplolarından bizi ve gönlünü Senin dinine vermiş bütün inananları himaye eyle. Hile ve hüdalarını başlarına çevir. Onları mağlup bir vaziyette gerisin geriye döndür. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz hata ve günahlardan dolayı da hak hukuk tanımazları başımıza musallat eyleme Allah'ım. Mülk bütünüyle senindir. Bütün iyilik ve güzelliklerin, bütün hayırların yegane kaynağı da sensin. Melce hakimi kimiz sensin. İltica da yalnız sanadır. Yalnız senin yüce dergahına sığınılır. Biz de sana sığınıyoruz. Ey maksud ittihaz edilenlerin en kerimi ve kapısında el açılanların en cömerti olan Allah'ım, yüce dergahına iltica ediyorum, ediyoruz. Bizleri eli boş indirtme, döndürtme ve hüsrana uğratma ve hüsrana uğratmayacağını da inanıyoruz Allah'ım. Allah'ım, hapishanenin karanlık dehlizlerinde, demir parmaklıkların arkasında özgürlüklerinden mahrum bırakılmış, süt almaya ihtiyacı olan 20 günlük birçok bebeğe ve annelerine yaşadıkları bu zulmü insanlığından uzaklaşmış, vicdanları sönmüş, kalpleri kararmış, adaletten mahrum, zulme çanak tutan yöneticilerin ve gardiyanların zulmünü bir an önce sonlandırır mısın Allah'ım? Elf elf amin.